Bu diziyi engelsiz nokta kanald nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Haluk amca ile Meltem abla boşandı. Bunun üzerine Haluk amca babam hariç herkesle vedalaşıp gitti. Uzun süredir babamla Haluk amca konuşmuyor. Çocuk gibi birbirlerine küstüler. Hiçbirimiz nedenini bilmiyoruz. Belki Haluk amcanın gideceği gün barışırlar dedik ama beklediğimiz gibi olmadı.
En yakın arkadaşın, kardeşim dediğin insan bugün gidiyor ve sen böyle oturuyorsun Tuna.
O benim kardeşim falan değil Gönül. Kusura bakma. Onu uğurlamaya falan da gitmeyeceğim. Sen çok meraklıysan sen git kendini uğurla.
Beni de istemiyor. Bilmiyor musun Haluk? İnat işte. Ha benim anlamadığım yani ne oldu bu kadar birbirinize böylesine küsecek kadar Tuna? Söylesene.
Ben onu tanıyamamışım Gönül. Kusura bakma. Ya bu konuyu kapatır mısın lütfen? Ya üstüme gelme rica ediyorum yani.
Peki nereye gittiğine dair bir fikrin var mı?
Hayır bilmiyorum. Ne, bana ne ayrıca nereye giderse gitsin.
Nereye gider yani tek başına bu adam ne yapar ben anlamadım hiç.
Ege'deki evine gitmiştir. Ayrıca sen yalnız olduğunu nereden biliyorsun? Belki yalnız gitmemiştir. Belki yanında birileri vardır. Olamaz mı yani?
Ege'deki evine mi gitmiştir?
Evet.
Ay oraya zaten yazın gidecek biliyoruz. Bunda gizlenecek bir şey yok ki.
Ay, ne olur kapatır mısın şu konuyu? Hakikaten vır vır edip durma falan sinirim bozuluyor Gönül. Ya lütfen kapat şu konuyu. Konuşmak istemiyorum bu konuyla ilgili yeter.
Ayrıca Haluk yalnız değil mi? Sen ne ima etmeye çalışıyorsun?
Hiçbir şey ima etmiyorum Gönül. Yeter artık ne olursun ya. Kapatır mısın şu konuyu? Herkes kendi hayatını yaşasın. Ya bizim de bir hayatımız var. Bir isim verirsen biz de kendi hayatımızı yaşayalım. Rica ediyorum yani. Duymak istemiyorum adını.
Haluk amca ile babam bu hale nasıl geldi hiç bilmiyorum. Ama öğreneceğim. Ama bu sefer işim biraz zor olacak çünkü Gönül abla bile babamın ağzından laf alamadı. Babam hayatında ilk defa ser verip sır vermiyordu. Ve açıkçası hepimiz bu büyük dostluğun nasıl bittiğini çok merak ediyorduk. Düşünsenize Haluk amca buralardan gitti. Belki de bir daha hiç dönmeyecek. Ve babam onu uğurlamaya bile gitmedi. İnanılır gibi değil. Bu sırada Haluk amcanın nereye gittiğini de hiçbirimiz bilmiyoruz. O da ayrı bir merak konusu. Her nereye gidiyorsa tek başına mı gidiyordu yoksa yanında başka biri var mıydı bilmiyorduk.
Ama o gün hayatımızdan sadece Haluk amca çıkmamıştı. Işıl abla, Gece abi, Element abi ve Tutku abla. Haluk amcayla aynı gün hayatımızdan çıkıp gitmişti. Sonradan hepsinin aynı gün gittiğini öğrenince çok şaşırdık. Evet arkadaşlar, yanılmıyorsunuz. Haluk amca bu dört kişiden biriyle gitti. Ama hangisiydi? Işıl ablayla mı, Element abiyle mi, Gece abiyle mi yoksa Tutku ablayla mı? Size bir sır vereyim mi? Ben Haluk amcanın kimle nereye gittiğini biliyorum. Ve size de söyleyeceğim. Ama onu söylemem için bundan bir iki ay öncesine dönmemiz lazım. Belki o zaman Haluk amcayla babamın neden küstüğüyle ilgili bir ipucu yakalayabiliriz. Haluk amca kaybolduğunda Zeynep'i bulan kişinin Tutku abla olduğundan habersizdi. Bu konularda çok hassas olan Haluk amca iyi niyetli olduğunu düşündüğü için yüz yüze teşekkür etmek istemiş ona. Tabii karşısına çıkacak olan kişinin Tutku abla olduğunu bilmeden.
Alo Tutku, neredesin?
İremcim gelmek üzereyim, yoldayım canım.
Ya Tutku, Haluk Bey'le karşılaşmak istediğinden emin misin?
Evet İrem, çok eminim. Endişelenecek bir şey yok, sen de rahat ol lütfen.
Ay bilmiyorum Tutku, yani acaba önden bir konuşma mı yapsaydım ben, bir hazırlık yapsaydık, böyle pat diye karşısına çıkıp özür mü dileyeceksin yani?
Ay, İremcim hazırlığa, ön konuşmaya falan gerek yok. Merak etme, Haluk Bey senin sandığın kadar kötü karşılamayacak beni.
Ya nasıl kötü karşılamayacak, Haluk Bey'den bahsediyoruz ya.
<laughs> İlahi İrem.
Ay bak bir de gülüyor. Yani Tutku gerçekten şaka gibisin. E, Gönül ablaya gideceğim konuşacağım dediğimde daha çok gerilmiştin ya. Şu rahatlığa bak.
Hayatım kendimden çok eminim. Korkacak, çekinecek bir şeyim yok artık. O yüzden rahatım.
Haluk Bey seni görüp böyle kovduğunda bakalım bu kadar rahat olabilecek misin Tutku?
Merak etme. Beni kovmayacak. Hatta geldiğim için teşekkür bile derse şaşırma.
Neden teşekkür etsin sana ya? Şaşırdın mı Tutku?
Hadi gelince konuşuruz. Yaklaştım, az kaldı.
Uf Tutku, sen beni bir gün böyle kalpten götüreceksin yani. Öleceğim senin yüzünden.
Ay, Allah korusun İremcim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Geliyor. Vallahi geliyor.
Yapacak bir şey yok.
Yani Haluk Bey de başka zaman olsa şantiyeye falan gider. Bugün böyle masa başı oturup çalışası tuttu.
Ya bırak, adam ne güzel çalışıyor baksana ya. Allah Allah. Ne istiyorsun adamdan? Çalışsın.
Tolga uyuzluğuna yapıyorsun değil mi?
Ben?
Evet.
Evet, uyuzluğuna yapıyorum.
Alıp Haluk Bey'e gider misin lütfen?
Hayır, benim benim de işim var ya. Ben hiçbir yere gidemem Haluk abi alıp.
Dışarıda çalışın lütfen Tolga, rica ediyorum.
Ya olur mu öyle şey ya? Burada işimiz var bizim.
Of Tolga ya, çok kötüsün.
Yapacak bir şey yok. Kendini boş yere yıpratıyorsun. Ya kimin için? Bir de tutku için yıpratıyorsun ya.
Bağırma.
Geliyor zaten.
Meltem bak sana hatırlatayım. O telefonu sen bana kendi ellerinle verdin. Ben kendim gizli falan bir şekilde almadım o telefonu.
İyi de ben senin telefonla ne yaptığını görmedim ki.
O benim sorunum değil.
Sen yaptın.
Kanıtla. Kocana da, çocuğunun öğretmenine de o mesajı sen attın Meltem.
Yani Tutku Haluk Bey'in karşısına çıkmak istediyse bugün vardır bir bildiği. O düşünmeden hareket etmez ama ne yapayım korkuyorum.
E hayatım korkunun ecele faydası yok ki. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Tutku geldiği zaman sen de ben de burada olmayalım.
Çok sağ ol Tolgacığım, içime su serptin valla.
Ya oo sana da iyilik yaramıyor ha. Ya ben niye uğraşıyorum ki Tutku mutku falan ya? Benim zaten işim başımdan aşkın. Haluk abi anlamadan şu ev sahibiyle işi çözmem gerekiyor. Vallahi sıkıntı olacak, kriz çıkacak ya.
Ya asıl kriz Tutku geldiğinde çıkacak. Senin haberin yok. Hala kiralık evle uğraşıyorsun.
Ha, alo. Ha? Muzaffer Bey merhabalar. Nasılsınız? Ha, çok sağ olun, teşekkür ederim. Ya ben sizi...
Ah, Entschuldigung ya Tolga burada.
Ya ben sizi şeyden aradım. Hüseyin abiler için özür dileyecektim sizden de. Yani yaptım.
Ne oldu sana?
Annem bir şeyim yok yani Fräulein İrem.
Var var olmuş bir şey söyle.
Ya sana söyleyemem.
Neden?
Ya utanırım çünkü ben.
Tövbe. Niye?
Ya işte ya ben Haluk Uncle'la konuşmam lazım bunu.
Ha. E, evet bence de çok güzel fikir. Sen Haluk Uncle'la konuş. Hatta de ki özel bir görüşmede al Haluk Uncle'ını dışarıda konuşun.
Ya ben dışarı mı götüreyim şimdi Haluk Uncle?
Evet Haluk